Merhabalar, Gönen Gayrimenkul'den herkese selamlar. Şu an Balıkesir Gönen Küpçıktı mahallesindeyiz. 11.850 metrekare tarlamızın içerisindeyiz. Yanımızda yerimizin sahibi Hayrettin Bey var. Kendisinden de tarlamızla ilgili köye yakın mı uzak mı bir öğrenelim.
Vallahi bir tarla var aramızda. 300 metre var yok işte köye.
Köye yakın.
Evet.
Aşağıda dere yatağı var dedin abi.
Evet.
Orada hani bu tarlada bir böyle bir meyvecilik falan yapmak istesek su olur diyorsun.
Her şey olur. Her şey olur. Su belki de yazın biraz kesilebilir ama artacağına çıkabilir.
Tamam.
Artacağına çıkabilir yani.
Tarlamız resmi kadastro yola bir tarla var. Geçiş hakkımız mevcut tarlaya.
Aynen.
11.850 metrekare. Fiyat olarak ne istiyoruz Hayrettin abi?
Vallahi 10'a lira bir dönümüne diyoruz işte.
Fiyatını da söyleyelim.
Allah ne versin.
10.000 lira, yani 110.850 TL istiyoruz biz.